Bursa'da büyük bir deprem oldu. Şu an birçok ev yıkıldı ve çok sayıda insan yardım bekliyor. Bize acil yardımda bulunabilir misiniz? Sesimi duyuyor musunuz?
DASKUT Arama Kurtarma Derneği hızlı bir şekilde olay yerine intikal ediyor başkanım.
Sessizlik! Ben arama kurtarma personeliyim. Sesimi duyan var mı?
Ben arama kurtarma personeliyim. Sesimi duyan var mı?
Doğal Afet Sağlık Arama Kurtarma Derneği Genel Başkanı Tuncay Meriçli. Ee, İçişleri Bakanlığımızın iki bin yirmi yılında yayınlamış olduğu genelgeyle elli beş yaş üstü tüm, elli beş yaş üstü tüm, e, vatandaşlarımızın, e, afet bilinci eğitimi alması konusundaki seferberlikte biz de dernek olarak, e, son sürat tüm ekibimizle yer alıyoruz. Bu bağlamda, e, Türkiye'de bir ilk olan bir spor kulübünün, e, afet bilinci eğitimi yanı sıra tüm spor, e, tesislerini afetlerden sonra, e, geçici barınma alanı olarak kullanılmasıyla ilgili yapacağı düzenlemelere de biz destek oluyoruz. Bugünkü buradaki toplantımızın, e, amacı da afet bilincini, e, yaymak, e, gerekli bilgilendirmeleri ve eğitimleri vermek ve tüm sporcu, veli ve yönetim olmak üzere tüm kulübün afetlerden sonra oluşturulacak olan geçici barınma alanları, spor tesislerine geçici barınma alanları ile ilgili de, e, önderlik edip bu konuda danışmanlık yapmak. E, umarız ki bu, e, diğer spor kulüplerine de örnek olur, örnek teşkil eder ve tü-, tüm yurdumuza yayılır. Malum her an olası depremler kapıda ve bu spor tesislerinin, e, depremlerden sonra geçici barınma alanı olmasıyla ilgili projemizde kabul görür. E, biz yarar getireceğini düşünüyoruz. Umarım, e, örnek teşkil eder ve diğer kulüplerde örnek olur.
Hallo, merhaba. E, Hayan Demirci. E, Han Sportverein Bursa İnanç Spor e, Yönetim Kurulu Başkanıyım. E, Deprem gerçeğiyle e, yüz yüzeyiz. E, beklemek istemedim. E, kulübüm, sporcularım çok değerli olduğu için onları e, bilinçlendirmek istedim. E, bununla ilgili araştırma yaptığımda da Bursa'da DASKUT Arama Kurtarma ekibinin olduğunu e, buldum ve onlarla beraber bir protokol yapıp e, Han Sport, Bursa İnanç Spor'un e, ayakta kalmasını sağlamak için böyle bir organizasyona girdim. Kendi ekibimizi kurmak, onların desteğiyle e, ayakta kalmak istiyoruz.